Ama Brockelmann'ın İslam Milletlerinin, İslam Halklarının Tarihi adlı ünlü eserinde söylenen şudur. Yani Muhammed etrafı düz, böyle başlıyor. Etrafı düzeltmek için işte bakıyordu. Bizim niçin peygamberimiz yok? Çünkü Hazreti Muhammed tabi tanıyor artık. Yahudileri de tanıyor. Hristiyan rahipleri de tanıyor. Ve bir tanesiyle çok temasa geçtiği ve kendisine onun gelecek İslam'dan haber verdiği, kehanette bulunduğu Bahira mesela. Bugün Müslüman dünyasında da kutsanan bir kişidir kabri falan bulunduğu yer. Niye başka milletler gibi bizim de yok peygamberimiz diye soruyormuş. Bu tabii çok e, yorumu etnisiteye, kavmiyete götürmek. Fakat şurası bir gerçek. İbrani olan peygamberlerden sonra bir Arap kavminden bir peygamber çıkıyor. Ve çok değişik şartlarda, değişik ortamlarda ortaya çıkıyor. Ve yeni bir dünya kuruyor. Şimdi biz nereye geldik? Dört halife devrine. Bu çok önemli bir problem ortaya çıkıyor. Kim yönetecek?
Vefat etti Hazreti Muhammed.
Hayır, yani vefat edeceğini biliyor. Son hutbeyi okudu, son hutbeyi Mekke'ye.
Hmm. Hmm.
Mekke'nin fethinden sonra gidiyor, geliyor ama oturmuyor artık Mekke'de. Baba ocağında, Medine'de.
Hmm. Medine nasıl karşıladı İslam'ı?
Medine İslam'ı zaten hazır karşılamaya ve geldikleri zaman büyük şeref duydular, değil mi? İşte hangi yerde konaklayacağını bir nevi kuraya bıraktı, remil atar gibi. Devesi nerede durursa. E, o da Ebu Eyyub el Ensari'nin eviydi yani bizim Eyüp Sultan'ın. E, derhal idareye el koydu. Muhalifler varsa da yani çok sistematik. O çok uzun bir periyot. Fakat şunun üzerinde durmak lazım. Burada öbür dinlerle olan ilişkiler falan da bir Medine Sözleşmesi'nden bahsediliyor. Bu sözleşme var mı? Zımnen var. Yani İslam toplumu öbürleriyle nasıl bir arada olacak? Bunun esasları herhalde tatbikatla konmuştur. Fakat şöyle bir şey üzerinde mesela kesin hükmümüz yok. Kur'an'da hilafetten bahsediliyor. Bu nedir? İnsanoğlu Allah'ın hilafi, halifesidir. Çünkü insan onun adını zikrediyor. Onu biliyor. Öbür mahlukat bilmiyor.
Ve bunun bir Adem'den bir de Davud'dan bahseder, Hazreti Davud'dan. Bunun dışında mesela hadislerde hilafet üzerinde aydınlatıcı şeyler yok. Var denen hadisler de mesela Gadir-i Kum, Şii takımının söylediği şey, ispatı çok güç. İhtilaf var üzerinde. Şimdi nasıl oluyor da birisi bir büyük peygamber idare tarzını ve hilafet meselesini aydınlatmıyor? Hata olamaz, böyle bir hata olmaz çünkü en çok bunun üzerinde durulur. İşte peygamber olduğu oradan belli. Bu konu üzerine dönüş.
Demokratlığından böyle.
Allah size akıl vermiş, şeriat vermiş, siz kendiniz gidersiniz. Bununla birlikte biliyorsunuz ilk şey doğrudan doğruya Resulullah'ın vekili olarak Hazreti Ebu Bekir'dir.
Evet. Bu dört halifelere geçmeden bir ara verebilir miyiz lütfen?
Verelim.
Birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın. Kısa bir reklam arası. Dört halife devrine geldik. altı yüz otuz iki altı yüz altmış bir. Hocam Ebu Bekir'de kalmıştı. Daha doğrusu Hazreti Muhammed'in Ebu Bekir.
Hazreti Ebu Bekir'de kaldık çünkü büyük adamların, büyük peygamberin ardından bir takım sapmalar başlar. Yalancı peygamberler çıkar. Hatta ne tuhaftır ki eski Arabistan cemaati, cemiyetinin cahiliyenin özelliklerinden biri ezilen kadının bazen çok dinlenmesi, ataerkil yapı. Bu sahte peygamberlerden biri de kadındır. En çok o uğraştırmıştır. Ee, Hazreti Ebu Bekir'in kumandanları Halid bin Velid bir tanesi. Çok yetkili bir adam, yetkili bir kumandan. Ve Halid bin Velid tıpkı Amr İbnül As gibi Medine döneminde İslam'a gelenlerden. Yani son on sene içinde. Ondan evvel Mekke döneminde de hatta Medine döneminin ilk başlarında da Müslümanlara karşı. Fakat göreceğiz ki bu büyük adam sonra Irak'ın fethiyle e, ve bütün o havarinin düzenlenmesiyle bilhassa bu Ebu Bekir devrindeki atılımlarıyla ünlüdür. Daha ilginci Habeşistan'a Necüs'e, Necüs'e giden ve gelenlerin hain, nankör, işte belki yalancı falan olduğunu, tehlikeli adamlar olduğunu, bunların atılması gerektiğini söyleyen biri vardır. Büyük bir diplomattır. Üslubu fevkaladedir. Amr İbnül As. Bu sonra İslam'ın komutanlarından olmuştur. İki yıllık toparlanmanın sonunda Halife Ömer oluyor. Amr İbnül Hattab.
Topu topu iki yıl sürüyor Ebu Bekir'in şey, halifeliği.
İki yıl Ebu Bekir. Ve bu iki yıldan sonra bir sekiz yılda Halife Ömer'e vermiş. Sekiz. Büyük işler yapmak için sekiz yıl yetiyor demek. Mesela şey de sekiz yıl saltanat sürdü. Yavuz Sultan Selim. Yetiyor yani.
Bir de bu Ebu Bekir zamanında Kur'an-ı Kerim toparlanmamış mıydı?
Hayır, o daha sonra Hazreti Osman üçüncüye geliyoruz.
Öyle mi? Evet. Ömer'e geldik.
Şimdi Hazreti Ömer'in bir kere en önemli vasfı.
Hazreti Ömer'e geldik.
Büyük İngiliz tarihçilerden Wells diyor ki, işte bunlar çapulcu takımıydı. Reisleri Ömer'in sırtındaki şeyin, kaftanın kırk yaması vardı diyor. Hazreti Ömer tabii o zamanki Arabistan, o zamanki İslam devleti çok zengin ve müreffeh değil. Böyle bir tevazu var yaşamda, yani Medine döneminin lüksünü bir nevi bidat olarak görüyorlar. Gerçekten de mesela Kudüs'ü fethetmişler, şehre giriyor. Sırayla deveye biniyormuş devecisiyle. O arada sıra ona geldi diye deveciyi Ömer çekiyor böyle falan. Ee, ama kendine göre bir esası var, uzlaşma. Mesela Kudüs'ün fethinde içeri giriyor. Bütün anahtarlarla birlikte Arapların Kamame, Batılıların Sensepülkür dedikleri mukaddes mezar kilisesi. Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği iddia edilen yer.
Hmm, söyledikleri ha.
Onun anahtarını veriyorlar, buyurun namaz kılın diye. Hayır diyor. Ben orada namaz kılarsam sizin elinizden çıkar. Almıyor anahtarı ve yanında kılıyor. Onun için onun yanında bir Ömer Camii vardır sonradan onun adına yapılan. Bizim bildiğimiz Kubbetüs Sahra ve daha bu taraftaki Emeviye devrinde tamamlandı o. Mescidül Aksa'dır duvarların içindeki.
Mescid-i Aksa. Evet.
O da duvarın içindedir ama böyle bir özelliği vardır.
Evet. Büyük bir duvarın içinde ikisi yan yana.
Evet, Hazreti Ömer'in döneminde bir kere Halid bin Velid müthiş bir komutan ve Amr İbnül As.
Evet.
Filistin ve Mısır'ı Amr İbnül As fethetti. Öbür tarafı da Halid bin Velid. Şimdi bakın ne oluyor. Çok önemli bir şey. İran'la iki safhada savaş yapılıyor demek. altı yüz otuz sekizde İran'ın ilk faslı gidiyor. Irak elden çıkıyor onların elinden. Ve e, bu önemli bir bölüm. Bugünkü Irak'ın elden çıkmasıyla Sasanilerden büyük meselelerle karşı karşıya geliyorsun. El attığın, adım attığın ülkede nasıl vergi toplanır? Öyle bir tecrübesi yok.
Ve burada toprakların aracı, aracı Hristiyan toprağı, öşrü Müslümanın toprağı diye tasnifi, Beytülmal'ın kuruluşu, fiskos yani tüzel kişilikli hazinenin kuruluşu. Mısır'a giriyorsun mesela, sadaka karşılığı dolos, vakıfların gelişmesi, çünkü Mısır çok zengin ve çok merkezi idare edilen bir yer. Roma'nın Roma olması Julius Caesar'ın Mısır'a alışından sonradır. Ondan evvel öyle maliye falan bilmez Romalılar o kadar iyi.
Bunun oradan bulduğu bilgilerle herhalde.
Ha, tabii yerli şey, bizimki de öyle gidiyor, orada daha kopt var bilgiciler. Niye dikkat ediyor Hazreti Ömer? İslam devletinin iki ayağına, devlet ve asker. Ordu gelip yerleşenler Arabistan'dan geliyorlar ve kadı.
Kadı.
Kadı yani yargıç, bir nevi şehir yöneticisi, bir nevi mali yönetici, vakıfları yönetici, yönetenlerin başı buna dikkat ediyor. Gerisi bütün o eski bürokrasi, muhteşem adamlar. Yani
Bir de divan kuruyor değil mi bu?
divan o işte, Firavunlardan beri divan biliyorsun bakanlık karşılığıydı.
Hı.
Sonra onun adı difter oldu. Difterion Rumcadan gelir. Farslar hala bugün ofislere difter derler. Defteri ferhenk mesela, kültür ofisi değil mi? Bizim bakanlığın karşılığı. Öyle olması gerekir. Yani bu ataşelik diye kullanılıyor şimdi. Vezaret mesela Vazurk'tan alınma. O çok daha eskiden alınmış İslamiyet'le.
Hı.